Elif Esen, Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Sayın Genel Başkanımızın da değindiği gibi Covid on dokuz öncesinde zaten Türkiye'nin zayıf ekonomik yapısıyla girdiğimiz bu sosyoekonomik krizin etkisiyle toplumda da maalesef derinleşen ve gittikçe de artçı etkilerini göreceğimiz sıkıntılar baş gösterdi. Bu sıkıntılar karşısında bizim tabii açıklamalarımız, web sitemizde yayınladığımız basın açıklamalarımız oldu. Biz bu noktada çalışan kesimin, özellikle işsiz kalan ve kayıt dışı çalışan kesimin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Zaten kriz öncesinde dokuz milyon üç yüz gibi bir kayıt dışı istihdam vardı. Krizle birlikte pek çok iş yerinin küçük ve orta ölçekli, yine büyük iş yerleri kapatılması, zorunlu kapatılmasıyla, sokağa çıkma yasaklarıyla birçok kişi işsiz kaldı. Tabii devletin bu noktada doğrudan desteklerinin de açıklanan paket içinde çok düşük bir yüzdeyle yer almasıyla sayı olarak yaklaşık dört buçuk milyon gibi bir aile doğrudan sosyal desteklerden faydalanabildi. Kısa çalışma ödeneği ve işsizlik ödenekleri dışında. Fakat bu da sizler de hak verirsiniz ki çok yetersiz. Yani dokuz milyon üç yüz bin kayıt dışı istihdam, işsiz kalanlar bunun üstüne ve doğrudan destek yapılan aile sayısı, kişi sayısı da dört milyon beş yüz bin gibi. Ve bu rakam yaklaşık bin lira. Tek bir seferliğe ait bin lira. Aylarca sürecek bir kriz etkisinde bin liranın bu ailelere nasıl bir etki sağlayacağını hepimiz tahmin edebiliriz.